Hanimiş de YouTube'un yeni videosuymuş, muştu. Tekrardan merhaba değerli dostlar. Bir süredir görüşemedik haliyle, film çekimi falan filan. Nasılsınız, iyi misiniz? Cevap beklesem ya böyle. <laughs> Neyse, iyi olup olmadığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ne? Okuyacağımı düşünüyor musunuz? Ne? <laughs> Neyse okey. Tabii ki de okurum, niye okumayayım? Ama hepsini değil. Yani siz yazın yine. Çok gereksiz uzattım, devam ediyorum. Bunca aradan sonra YouTube'a şöyle bir video çekmek istedim. Kişisel konsepte bana neyi hatırlatıyor diye bir şey yapmak istedim. Yaklaşık 50 tane geçmişimden ve günümüzden obje, isim, sanatçı, bir simge, her ne olursa bana neyi hatırlattığını, belki bir laf, belki bir davranış, belki bir anı, belki bir ünlem, belki bir söz. Bunları sizinle paylaşacağım. Dilerseniz siz de ister benim gösterdiklerimden size neyi hatırlattığını alta yazabilir. İsterseniz siz kendiniz üretip ve sizde etki bırakan şeyleri tespit edip yine yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. O zaman göndert. Nez. Uuu, sakın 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 ha. Nez, evet. Nez. Tanga geliyor aklıma. Ben tangayı Nez'den öğrendim. Yani klibinde ilk defa o iç çamaşırın ne olduğunu ben tangayı Nez'den öğrendim. Tanga. <laughs> 2. Ne var? Vampir diş. Çekiliş. Bakkal çekilişi. Evet. Vampir diş bakkal çekilişi aklıma getirdi. Çok keyifli bir objedir. Tükürük salya. O Daft Punk Autotune diye bilinen şu andaki efekt. Evet, Daft Punk ki dünyayı bence Daft Punk yönetsin diye de söylenirim hep. Daft 4. Bu kim Kardashian mı? <laughs> Kim Kardashian? Yani. Aslında Ermeni olduğunu daha çok biliyorum. Yani kıçıyla çok ilgilenmedim ama sadece Ermeni olduğunu bilmek. Ya aklıma ilk o geldi. Ermeni. Ermenistan. Ermenistan değil, ne alaka? Ermeni herhalde. Ne bileyim ben ya, bana ne? Tamam, götü. <laughs> Destiny's Child. Oh, Soldier. Evet. Bu üçlü benim lise yıllarımda Vuslatcan'ı da aklıma getirdi. Bir arkadaşım vardı, o öğretti bana bunu. Bende 3 ayı vardı bu ablalarım. Bunlar 4 kişiydi, 3'e indiler ama bendeki 3 hiçbir zaman inmedi. <laughs> Okey, devam. Oo! Amanın! Amanın! Evet, Çarkıfelek, Uğur, Derin, Dondurucu. Mehmet Ali Erbil Türkiye'nin bence de en başarılı komedyenlerinden biriydi. Hala da bence benim gönlümde <laughs> öyledir yani, çok orijinal bir adamdı ya. Yani what the fuck. İki kez üniversite sınavına girdim. İlkinde ben beceremedim. İkincisinde yardırdım. Hatta ilk sene sıralamam 173 bin. İkinci sene kazandığımda 13 bindi. Hani aradaki dağı siz düşünün. Bu kodlama kağıdında ben ikinci sınavda bir damla su döktüm yanlışlıkla. Onu sileyim derken kağıt kabardı mabardı. Sıçtım yani. Bütün senem çöpe gidecek bu kağıdın bozulması yüzünden. Sınav görevlilerin ismini falan aldım böyle. Yani ne olur ne olmaz hani Bir bok olursa böyle dava açarız. Onlar da şahit olur diye. O yüzden hep korkutur beni bu salak kodlama kağıdıydı değil mi bunun adı? Aynen. Bir de bir kez disipline gittim. Galatasaray'ı tutuyordum o zamanlar. Sene 2000, 2001 aynen. Sene 2001 falan. Aykut bir kare boşluk, Elmas bir kare boşluk, GS yazdım <laughs> kodlama kağıdına. Adıma oradan disipline gitmiştim, onu ver. Evet, devam. Yeah! Barney Moğol Ostaş. Evet. Aa, Cül Beyaz. Burada iki karakter var ama Nejat İşler gülüşü aklıma geliyor. Nejat İşler'de beni rahatsız eden bir şey var ya. Tamam, çok usta bir oyuncu, çok donanımlı bir insandır. Onlara asla lafım yok. Abi adam memnun olmuyor. İyi bir şey de desen hoşuna gitmiyor. Kötü de desen hoşuna gitmiyor yani. Bir de Nejat İşler gülüşü aklıma geldi. Şöyle yapardı hep mesela. Şevval Sam Karadenizli bir kız, ailenin kızını oynuyor. İstanbul'a gelmişler. Öyle bir diziydi. Sürekli Karadeniz şivesi. Ha uşak sen neden böyle yapaysın falan. Nejat İşler de orada üniversite okuyan biriydi galiba, böyle daha şey hani şöyle gülerdi hep ona. Diye böyle ilginç bir hafif sümük attırımsı bir tonu vardı. Nejat İşler'in o karakter şeyini çok severim yani. Aa, siyah nokta abi. Siyah nokta. Sık yani, direkt sık. Çok severim siyah nokta sivilce sıkmayı. Yani bayılırım. Hatta film setinde bir kız vardı. Sırtında bir siyah nokta var. Çok belirgin, çok pürüzsüz bir ciltti. Bir tane siyah nokta var. Yemek sırasına giriyoruz. Abi kafayı yiyeceğim tam önümde. Yani bir kez yalvardım, ne olur dedim. Hani bir saniye falan sürer pıt yapmak falan. Orada ben dedi hani kardeşimden başka kimse bana dokunsun istemem dedi. Tabii biz de ne diyeceğiz? Yani dedik. Güllü. Aa, Güllü deyince ne geldi aklıma? Sevdiğim bir ablamdır. Ablam deyince sanki tanıyormuş gibi oldum. Ya sevdiğimiz bir arabesk sanatçısı Güllü. Yani çok geliyor. Oyuncak gibi kopamam senden, zulüm, değmezmiş sana falan da yani o şarkılar geliyor aklıma yani çok da. Aha! Baba niye benim yok? Baba bana da al. Baba onun varmış bana da al. Baba şunu al. Baba benden bundan istiyorum. Evet. Total 90. Baba oğul ilişkilerinde düşmanlık yaratan nadir simgelerindendir yani. Andy Kaufman. Aa, adamın Andy Kaufman'la ilgili aklıma gelen şey şu. Bir esprisi var. Başarılı bir komedyen yani ama biraz ölçüsüz, garip bir adammış. Bir televizyon programı yapmak istiyor ve şöyle bir şey planlıyor. Bir anda diyor yayını keseceğiz. Yani cızırtı karıncalı ekran vereceğiz diyor. Tam diyor işte kalkıp düzeltmeye geldikleri anda diyor yayını tekrar açacağız. Ama bunu diyor 60 saniye yapacağız süreyi diyor. Komik olacağını düşünüyor. Tam böyle ulan ne oldu derken yayın gelecek, ha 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 komik yani, bu bir espri. 60 saniye çok uzun bir süre ama yani. 60 saniye herkes o kanalı değiştirir, izlemez yani artık.
Zarla zorla bunu böyle yalvara yalvara 4 saniyeye düşürüyorlar yani. Adam böyle hayır ben illa 60 saniye olsun istiyorum diyebilen bir adammış. İlginç böyle bir anısı geldi aklıma yani. Bunu görünce hiçbir şey hatırlamıyor. <laughs> Yani öyle bir şey. Yager'in olduğu hiçbir sabah akşam bende yok. Lanet olsun. Ukrayna. <laughs> Aha. Salçaya bandır. Aklıma bu geldi. Bu eskiden bizim nesil bununla büyüdü ya. Ya hala gerçi bilmiyorum okul çocukları tost yiyordur ama bununla büyüdük yani. Bunu böyle bir de mahalle tostçuları vardı yani. Bunu böyle alır hiç acımaz. Kafayı böyle salçaya bandırır böyle burayı yersin. Sonra bir de steril bir durum var yani. Tekrar aynı yeri bandıramazsın. Tersini bandırırsın bu sefer. He öyle. Yani böyle de bir anımız. Bayılırım. Burak diye bir tostçumuz vardı. Tostçu Burak diye Kütahya Tavşan'da çok bilinen bir arkadaşımızdı. Ona da selam göndermek. Çok güzel tost yapardı ya. Uf. Abel Xavier. Tarık Mengüç. <laughs> Tarık Mengüç aklıma geldi aynen. Aha Fenerbahçeli ne? Kadıköy Boğası. Evet öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Serhat deyince aklıma mavi Nike krampon geldi bir tane. Onun da anısı şu. Serhat bir maçta o kramponu giydi. Spiker de dedi ki bundan sadece dünyada 4 tane üretildi. Bir de Serhat'ta. 3 gün sonra mahallede çocukların yarısında aynı ayakkabı vardı. <laughs> Bu geldi aklıma yani. 3 gün. Bergen. Aklıma maalesef ki Kezzap geldi. Hayata tutunuş da geldi aslında. Hani ben şey derim mesela Frida Kahlo falan vardır ya böyle ne bileyim hayata tutunma anlamında böyle rol model olan bir kadın. Aslında Bergen'in hikayesi de çok farklı değildir yani. Hani ya çok uzağa aramaya gerek yok bir idol almak için. Bergen'e de gidebiliriz yani. Cemal Süreyya. Tabii ki de aşk, şair, şiir geliyor yani ama şöyle geliyor. Mesela Cemal Süreyya ilk karısını bayağı dövmüş galiba. Öyle de bir durum da var. Yani sana bir kere vursam ikinin hatrı kalıyordu. İki kere vursam üçün boynu bükük gibi bir <laughs> şey oluyor. Yani Cemal Süreyya deyince aklıma böyle geldi o şiir. Sen bayan nihayet. Gel de bir ağzını. <laughs> Öyle yani öyleymiş ne bileyim öyle diyor. <laughs> Salak bir saygı çerçevesi. Bak aklıma bu geldi. Mantık da şu. Şimdi şey vardır ya bizde. Aile kültüründe babanın yanında bacak bacak üstüne atılmaz. Odaya girince bir toplanırsın falan filan. İşte beynim de bana diyor ki ulan babanın yanında rahat olamayacağım mı? Hareketlerine dikkat mi edeceğim? Baban yani adam ailen hani en yakının onun yanında bile rahat olma. Yani o yüzden bana çok salakça geliyor mesela. Bacak bacak deyince aklıma o geldi.
Sokrates. Aa, neden? Sokrates aklıma neden getiriyor. Sürekli sorar. Neden, neden, neden? Hani mesela çok nadir duş almış herhalde. Hayatında 2 kere falan banyo yapmış. Hani ona da söylüyorlarmış böyle hani bir banyo yap, duş al, kokuyorsun falan. O da diyormuş ya kokarsam insan gibi kokarım. Sen çilek misin? Niye çilek gibi kokuyorsun falan <laughs> diye dermiş böyle ya. Ya ilginç bir adam. Ama almış 2 kez duş demek ki artık rüyalandı mı ne? <laughs> Saçma. Bu ne lan? Kim Koreli şarkıcılar bunlar. Aklıma ne geldi? Böyle 8-10 yaşında bir kızın evde çöp stikle yemek yemek istemesi ve ailesiyle tartışması geldi yani. Bu olur herhalde yani. Bunları çok örnek alıyorlardır herhalde, bilmiyorum. Bu geldi aklıma. <laughs> Aklıma gelmedi, başıma geldi. Yani böyle üreme organı bölgesindeki verdiği o acı geldi yani. Aa, bak var ya, bir de bu böyle yanağa surata geldi mi? Hani Osmanlı ordusunda deliler var ya böyle tokatlarıyla meşhur falan. Onlara silah verilmezmiş falan derler. Aynı o. Delilerin topu. Kürşat! <laughs> Yılan hikayesi Kürşat. Ne geldi aklıma? Ha, böyle bir şey, bunun böyle bir ıslak dudaklı tavırları geldi aklıma. İlginç bir mafya. Böyle Gülsüm vardı. Gülsüm Ağa mı neydi vardı? Onu öyle böyle ilginç bir konuşması vardı böyle. Entelektüel bir mafyaydı yani. Hani öyle. Onları aldıktan sonra daha başka neler yaparız? Kim bilir falan. Böyle bir konuşma. İlginç bir adam yani. Yeni bir karakterdi. Türk dizisi. Türk dizi sektöründe yepyeni bir karakterdi. Okey. Kürşat. Devam. <laughs> İbo Show. İbrahim Tatlıses deyince İbo Show geldi aklıma. Ama şöyle bir anı da aklıma geldi. Bir videoda izlemiştim. Bulursanız mutlaka izleyin. Bence çok komik. İbrahim Tatlıses programı işte sonuç olarak konuk alıyor vesaire. Erkin Koray o gün konuğu. Erkin Dede falan diyor hatta adama yani böyle. Erkin Koray'ın da çok mutlu olduğu söylenemez programda. Çünkü hani konsept olarak çok uymuyor. Erkin Koray bir yanda işte hayat katarını söylüyor diyelim ki. Hani başımda bere, elimde sarı madenden boru derken İbrahim Tatlıses burada elimde sarı maden, <laughs> yani öyle bir tarz. Yani o gün de İbrahim Tatlıses bir konsept gereği hani şey geliştirmiş. Hani böyle radyo programları yapıyor işte bugün sevdiğinize şunu söyleyin. Bugün sizin için hayatta iz bırakan nedir falan. İbrahim Tatlıses o tarz bir şey yapıp bugün içimizde ne varsa döküyoruz. Ne varsa söylemek istediğimiz her şeyi söylüyoruz gibisinden bir konsept geliştirmiş. Erkin Koray işte böyle kamera böyle buradan geliyor işte seyircinin üstünden yaklaşıyorlar. Erkin Koray ile İbrahim Tatlıses böyle duruyor. İbrahim Tatlıses böyle yapmış. Evet Erkin dede <laughs> sen de söylemek istiyorsun diyor. Erkin Koray böyle hafif böyle bir utangaç. Madem dürüst olacağız.
İbrahim beni bir daha bu programa çağırma dediği an İbrahim Tatlıses evet reklamlar reklamlar. <laughs> Ay ben sıçmıştım altıma ya. Çok güzel bir program. Onu bulursanız mutlaka izleyin ya. Ben çok gülmüştüm ona ya. Belki de böyle bir şey yok. <laughs> Ama yok, var var, şaka yapıyorum. Ya benim beynim bunu üretiyor olamaz değil mi? İzledim ben bunu. Neyse okey, devam edelim. Burası kale olsun bak. Bu duvar kale. Direkt kale yani. Orada sen bir ev görüyorsun. Bir kapı, bir pencere. Hayır. Biz orada sadece bir top kalesi görüyoruz. Yani öyle. O duvar bizim için kale. Yani içeride de böyle boom. Aa. Evet Levent Kırca ya. Levent Kırca deyince aklına o kadar çok şey geliyor ki. Ama sarhoş taklidini hala daha bence en iyi yapan adamdır. Sarhoş taklidi yani. Evet Levent Kırca. Ben hala şey diye düşünüyorum bazen. Levent Kırca belki de hakikaten sarhoştu <laughs> orada yani, bilmiyorum. Çok gerçekçi yani. Çok gerçekçi ve gerçekten komik. Okey. Buffy. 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 Yani Jack. Evet ya çok severim. Buffy geliyor aklıma. Buffy kelimesi bu arada yani Eskişehir Kütahya coğrafyasında falan çok duyduğum bir kelime. Yani orada öğrendiğim bir kelime. Jack de zaten Eskişehirli bildiğim kadarıyla. Buffy çok güzel bir kelimedir. Argo'da sevişmek demek yani. İşte bir arkadaşına bizim orada derlerdi öyle. Akşam Buffy var mıydı falan diye. Buffy, Buffy. <laughs> Onu çok severim. Jack. Gattuso. Ay terör. Gattuso pislik ya. Yani top oynatmaz. İnsanı böyle izleyenin de canını sıkar. Hele bir de böyle Milanlı falan değilsen yani. Ya sıçayım şu adam bir kırmızı görsün de çıksın dersin yani böyle. Sürekli donu aşağı indir, kopart, yırt. Yani top geçer adam geçmezin ete kemiğe bürünmüş haliydi. Ücretli otoyol. Abi şu şey otoyolu var ya meşhur. Meşhur diyorum ya, daha yeni açıldı bir geçen sene. İki kez oradan böyle bir memleketine bir de hastaneye götürmek durumunda kalmıştım Bursa'ya. Ücretli otoyol. Birinci tilkiyi altımıza aldık. Arabanın altı dağıldı. İkinci gidişimde teker yarıldı. Yani çok cenabet bir tarafı var benim üzerimde o yolun. Yani yol cenabet demiyorum. Bana yönelik bir cenabetliği var. Yol cenabet dersem başıma iş açar. <laughs> O yüzden öyle demiyorum. Kimse bana yol cenabet dedirtemez. <laughs> Yaprak test. Ay nerede testi? Yani bu aklıma gelen şey nerede bu? Adana, Ceyhan, Bursa, Denizli, Edirne. Bir de şey vardı ya dur. Bunun geneli şeydi ya, bunun bir kriteri var. Yani Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne. Bak bu 5'tir. Bazı hocalar böyle çıkıntılık yapardı. Mesela Edirne, Elazığ diyor. Bir an böyle kalıyor. Hani Elazığ. Ya şıkta Elazığ arıyorsun. E değil de Elazığ hangi şık? <laughs> Bazı salak hocalar vardı işte. Ceyhan'a böyle şey Cursa. <laughs> Salak ama. Ya hocam. Badana falan. Okey. <laughs> Saçma sapan. Ne diyeceksin hacı? Hoca işte. Aha, vücudumuzu tanıyalım dede. Bu dedeyi görünce benim aklıma o geliyor. Al yuvarlar, ak yuvarlar. Böyle uzun sakalıyla vücudun içinde falan dolaşırdı böyle. Bize vücudun işleyişini anlatırdı. Ya da uzayla ilgiliyse uzayda, tarihle ilgiliyse böyle ilk çağlara falan giderdi. Çok güzel, çok öğretici bir belgeseldi. Artık böyle şeyleri göremiyoruz. Kolum ağrıdı. Perde kornişi kolumu ağrıttı. Bak, kol ağrısı direkt. Öyle. Hele annem bir desem tam takarsın bitirirsin, o gelir. Birinciye değil üçüncüye takacaktın. Has yani tekrar baştan. Yani what the fuck anne ne istiyorsun benden? Sefiller Allah'ın belası kitap. Bunun klasik olmasının nedenini hala anlayamadım yani. Bence şöyle olmuş artık, hani gerçekten çok boktan, çok sıkıcı bir kitap. Ve yani hani buna klasik denmesi bence şöyle olmuş. Bir de bunun bir hikayesi var. Victor Hugo bu kitabı bastıracak bir yer bulamamış. Çok da parası yok zaten. Sefilleri yazmasının muhtemel bir nedeni de o. Bastıracak bir yer bulamamış falan. Bir tane adam en sonunda hani şey demiş yani, tamam demiş hacı sen benim hani eniştemsin ya da kayınçomsun benim <laughs> Fransa'da nasıl ilişkiler. Tamam demiş, ver hadi ya basayım senin kitabı. Bastıktan sonra da oh klasik olmuş falan deniyor ya. Abi bence bana sorarsan dünyanın en sıkıcı, en boktan kitabı bence. Ve okumak zorunda olduğum bir kitaptı lisede. Nefret ede ede okudum yani. Kaç 600-500 bilmem kaç sayfa. Yani klasik olmasının bence sebebi şu yani. Victor tamam bir daha yapma ama tamam mı? Klasik diyoruz ama ne olur bir daha yani. Saldıray. Aa, bir demet tiyatronun en bomba karakterlerinden. Bunu görünce aklıma ne geldi biliyor musun? Şu geldi. Şu üstündekileri bir çıkart, ne dediğin anlaşılmıyor. <laughs> Geldi. Muazzam bir Yılmaz Erdoğan'ın yarattığı en komik karakter benim için. PTT. Sıra. Kuyruk. Yani kuyruk. PTT ya kuyruk. Başka hiçbir şey gelmedi aklıma. Kuyruk. Manasız bir kuyruk. Su faturasını ödeyeceğim diye bekleyen vardı geçen. 55-60 yaşında teyze. Su faturamı ödeyeceğim ben PTT kuyruğun. Su faturası ödemek için PTT'ye gelmek yıl 2020. Başka da bir şey demiyorum. Samira Tavfik. Gene Erkin Koray'a gelecek. Aklıma Erkin Koray geldi. Neden? Çünkü Samira Tevfik'in galiba 2-3 şarkısı Erkin Koray araklamış olabilir ya da Erkin Koray'dan Samira Tevfik araklamış olabilir. Ama bence orijinal mesela Erkin Koray'ın Şaşkın şarkısı Samira Tevfik'te hem daha eski hem daha güzel. Bence Erkin Hoca böyle bir bakıp çıkacağım arkadaşa demiş derken de kulak vermiş gibi geldi. Bilmiyorum ama şimdi yani hani koskoca Erkin Koray'a da şey diyemeyiz yani. Abi araklamış ya da diyemem. Ama araklamışsa da Allah kabul etsin. Ne diyeyim, bana ne yani, hani bilmiyorum. Böyle bir durum var. <laughs> Alkolmetre. Ne? Alkolmetrede aklıma gelen şey şu. Doğrudur memur bey. <laughs> Doğrudur memur bey. Ben ilk ehliyetimi kaptırdığımda öyle demiştim. Aykut Bey dedi biraz içmiş miyiz falan dedi. Ben de doğrudur memur bey. Ama o kadar tatlı verdim ki ehliyeti. Çok tatlı ya. Ha, ne memur bir şey dedi, ne ben bir şey dedim. Doğru mudur? Doğrudur memur bey. Ben sonra ne oldu biliyor musun? Ehliyeti 6 ay alıyorlarmış ya. Sonra ben sabah uyandım. Cüzdanda ehliyet yok. Ehliyeti arıyorum. Nerede ehliyetim? Kafayı yiyeceğim diye. Hatırlıyorum da ama yani. Hani aldılar ehliyeti de. Ben ehliyeti o şekilde gerçekten aldıklarını sanmıyordum. Hani bir şey sisteme giriyorlar işte. Aykut Elmas iyi bok yedin yazıyorlar. Bir daha da sen böyle bir yerde takıldığın zaman push sen 6 ay cezalısın niye geziyorsun diye düşünüyordum. Ehliyeti hakikaten alıyorlarmış yani. Öyleydi. Bir daha da yapmadık öyle bir davranış. Ne yapalım? Genç zamanlarımız. 3 ay önce falan. <laughs> Daha yıllar oluyor. Bob Marley! Everything will gonna be alright deyip kanserden ölmek geldi aklıma. Yani öyle o geldi aklıma, ne diyeyim? Azmak Nehri, uf. Ayıldırma geldi aklıma. Azmak Nehri muhteşem. Muğla'daydı bu arada bizim o oynadığımız filmin çekimleri. Azmak Nehri'ne böyle atlıyorduk, ayılıyorduk, efsane bir şey. Su 4-5 derece falan da herhalde. Bir de insanların nasıl boğulduğunu selden falan orada öğrendim. Çünkü böyle yaklaşık 10 kilometre hızla akan bir akıntı vardı böyle nehrin akıntılı bir bölümü. Abi yukarı 10 kilometre ya çok bir şey değil yani ama yüzmek mümkün değil. Hani Michael Phelps olsam belki yani o kadar zor. Dedim çok rahat ölünür. Saçma. Çok rahat ölürsün, rahat ol falan. <laughs> Okay. Ve ne yaptık ettik, bir videonun sonuna daha geldik. Ama bu demek değil ki bir daha görüşeceğiz. <laughs> Evet. Değerli dostlar, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Başka bir dönem, başka bir konsept, başka bir skeç. Onlar da <laughs> başka bir skeçte falan filan bir şekilde tekrar görüşeceğiz. Tekrar söylemekte fayda görüyorum. Sizler de lütfen bu paylaştığım şeylerle ilgili kafanıza canlanan ya da sizler hangi figürün ya da bir sanatçının ya da bir kişinin kimliğin sizde neyi anımsattığını lütfen yorumlarda belirtin ki ben de bakayım, diyeyim ki ana. <laughs> Değerli dostlar, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.